Herkese Ehliyet TV kanalından merhaba. Bu videomuzda 8 Ekim 2016 tarihinde gerçekleştirilecek olan motorlu taşıt sürücü kursiyerlere sınavında sorulabilecek muhtemel soruların çözümlerine bakacağız. 1. Yeni araca 1000-2000 km arasında servislerde yapılan işleme ne denir? A. Subap ayarı, B. Yağ değişimi, C. İlk bakım, D. Lastik bakımı. Doğru cevap C şıkkı ilk bakım. 2. Aşağıdakilerden hangisi araçta sürüş konforunu iyileştirmek amacıyla yol yüzeyinin yapısından kaynaklanan titreşimleri, salınımları ve ani şokları sönümleyerek yumuşatır? A. Şarj sistemi, B. Soğutma sistemi, C. Süspansiyon sistemi, D. Direksiyon sistemi. Doğru cevap C şıkkı süspansiyon sistemi. 3. Araç motorunun ilk çalıştırılması esnasında aşağıdakilerden hangisine basılmasında fayda vardır? A. Kornaya, B. Vites koluna, C. Fren pedalına, D. Debriyaj pedalına. Doğru cevap D şıkkı debriyaj pedalına. 4. Fren hidrolik seviyesi hangi bakımda kontrol edilir? A. Haftalık, B. Günlük, C. Aylık, D. 6 aylık. Doğru cevap aylık. 5. Güç aktarma organlarından hangisi araca geri hareket yeteneği kazandırır? A. Şaft, B. Amortisör, C. Vites kutusu, D. Diferansiyel. Doğru cevap C şıkkı vites kutusu. 6. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması el freninin çekili olduğunu gösterir? Doğru cevap A şıkkıdır. 7. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda kirli yakıt kullanılmasının bir sonucudur? A. Motor rölanti devrinin yüksek olması. B. Yağlama sisteminin görev yapamaması. C. Motorun düzensiz ve tekleyerek çalışması. D. Marş yapıldığında marş motorunun yavaş dönmesi. Doğru cevap C şıkkı motorun düzensiz ve tekleyerek çalışması. 8. Araç motorunun ilk çalıştırılması esnasında vites hangi konumda olmalıdır? A. Boş, B. Birinci vites, C. İkinci vites, D. Üçüncü vites. Doğru cevap A şıkkı boş.
9. Araç lastiklerinin yetersiz şişirilmesi aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Radyatör peteklerinin tıkanmasına. B. Şarj lambasının yanmasına. C. Yakıt tüketiminin artmasına. D. El freninin arızalanmasına. Doğru cevap C şıkkı yakıt tüketiminin artmasına neden olur. 10. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusurdur? A. Frenlerin ayarsız olması. B. Rölanti ayarının bozulması. C. Bujilerin arızalı ve ayarsız olması. D. Aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesi. Doğru cevap D şıkkı aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesi. 11. Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisinin hedeflerindendir? A. Stresli olarak araç kullanmayı teşvik etmek. B. Kurallara uymayan sürücüleri cezalandırmak. C. Saygısız ve tedbirsiz davranışlar kazandırmak. D. Toplumda insan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamak. Doğru cevap D şıkkı toplumda insan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamaktır. 12. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye baş çene pozisyonu verilmesi uygundur? A. Burun kanaması olan. B. Bulantı ve kusması olan. C. Solunum yolu tıkalı olan. D. Boyun omurunda zedelenme olan. Doğru cevap C şıkkı solunum yolu tıkalı olan. 13. Aşağıdaki yaralılardan hangisinin sedyesiz ve oturtularak taşınmasında tehlike yoktur? A. Şoka girmiş olan. B. Omurga kırığı olan. C. Kol kemiği kırık olan. D. Kalça kemiği kırık olan. Doğru cevap C şıkkı kol kemiği kırık olan. 14. Çarpma ya da düşme sonucu kemik bütünlüğünün bozulmasına ne ad verilir? A. Kırık. B. Çıkık. C. Zorlama. D. Burkulma. Doğru cevap A şıkkı kırık adı verilir. 15. Kaza yerindeki araçtan yaralının çıkarılmasında ilk aşama aşağıdakilerden hangisidir? A. Tıbbi yardım istenmesi. B. Yaralıyı taşımak için sedye getirilmesi. C. Motorun durdurulup aracın sabitlenmesi. D. Yaralının araçtan çıkarılabileceği çıkış yerlerinin sağlanması. Doğru cevap C şıkkı motorun durdurulup aracın sabitlenmesi. 16. Omuz veya koldaki kanamalarda kanamayı azaltmak için hangi bölgeye basınç uygulanır? A. Çene altına. B. Şakak bölgesine. C. Kasığın iç kısmına. D. Köprücük kemiğinin iç kısmına. Doğru cevap D şıkkı köprücük kemiğinin iç kısmına basınç uygulanır.
17. Kazaya müdahale eden kişinin aşağıdaki davranışlarından hangisi yanlıştır? A. Aracının dörtlü sinyallerini yakması. B. Kaza yapan araçların kontağını kapatması. C. Kaza yapan araçlardan yakıt sızıp sızmadığını kontrol etmesi. D. Kendi aracını kaza yapan aracın hemen arkasına park etmesi. Doğru cevap D şıkkı, kendi aracını kaza yapan aracın hemen arkasına park etmesi yanlıştır. 18. 1. Her zaman tedbirli olmak. 2. Soğukkanlılığını korumak. 3. Emin olmadığı uygulamalardan kaçınmak. Yukarıdakilerden hangileri ilk yardımı yapacak kişide bulunmalıdır? A. Yalnız 1. B. 1 ve 2. C. 2 ve 3. D. 1, 2 ve 3. Doğru cevap D şıkkı 1, 2 ve 3. 19. Hangi durumdaki kazazede kesinlikle sedye ile taşınmalıdır? A. Omurga kırığı olan. B. Kaburga kırığı olan. C. Birinci derece yanığı olan. D. El bileği burkulan. Doğru cevap A şıkkı omurga kırığı olan. 20. Motorlu bisiklet, motosiklet ve sürücüleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Geçme yaparken sinyal verilmesi. B. Yaya yolunda sürülmesi. C. Tehlikeli madde taşıyan araçların geçilmesi. D. Gidiş yönüne göre yolun en sağından seyredilmesi. Doğru cevap B şıkkı yaya yolundan sürülmesi yasaktır. 21. Kamyon, kamyonet, römork ve yarı römorklarla kısa mesafelerde işçi taşınmasında aşağıdakilerden hangisi zorunlu değildir? A. Kasa üzerinin kapalı olması. B. Kasa kapaklarının kapalı tutulması. C. Elle tutulabilecek korkuluğun bulunması. D. Kasa kenarlarının düşmeyi önleyecek yükseklikte olması. Doğru cevap A şıkkı kasa üzerinin kapalı olması. 22. Yerleşim yeri içinde kavşaklara ve bağlantı yollarına kaç metre mesafede duraklamak yasaktır? A5, B20, C30, D50. Doğru cevap A şıkkı 5 metre. 23. Karayolunda motorlu veya motorsuz bir aracı veya taşıtı sevk ve idare eden kişiye ne ad verilir? A. Şoför, B. Sürücü, C. İşleten, D. Araç sahibi. Doğru cevap B şıkkı sürücü adı verilir. 24. Şekle göre araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. Sola dönüş yapması. B. Sağa dönüş yapması. C. Aynı yönde seyretmesi. D. Kavşağa yaklaşırken hızını azaltması. Doğru cevap C şıkkı aynı yönde seyretmesi yasaktır.
25. Aksine bir durum yoksa ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışık yanmakta ise sürücü ne yapmalıdır? A. Aracını durdurmalı. B. Durmadan geçmeli. C. Gelen araç yoksa dikkatli geçmeli. D. Yayalar geçebileceği için yavaş gitmeli. Doğru cevap A şıkkı aracını durdurmalıdır. 26. Aksine bir durum yoksa şekildeki ışıklı trafik işaret cihazına göre sürücüler ok yönündeki dönüşü ne zaman yapmalıdır? A. Oklu ışık sarı yandığında. B. Oklu ışık yeşil yandığında. C. Oklu ışık kırmızı yandığında. D. Sarı ve kırmızı oklu ışık birlikte yandığında. Doğru cevap B şıkkı oklu ışık yeşil yandığında. 27. Şekildeki durumda sürücünün hangisini yapması zorunludur? A. Hızını artırarak kavşağa girmesi. B. Uygun mesafede mutlaka durması. C. Yavaş ve dikkatli bir şekilde geçmesi. D. Ana yoldan gelen araçlara yol vermemesi. Doğru cevap C şıkkı yavaş ve dikkatli bir şekilde geçmesi zorunludur. 28. Şekildeki trafik işareti hangi yol bölümünde bulunur? A. Virajlı, B. Eğimli, C. Kasisli, D. Kaygan. Doğru cevap D şıkkı kaygan. 29. Haritaların üst kenar çizgisi hangi ana yönü gösterir? A. Batı, B. Doğu, C. Kuzey, D. Güney. Doğru cevap C şıkkı kuzey yönünü gösterir. 30. Ticari araç sürücüleri aralıksız en fazla kaç saat araç sürebilirler? A. 3 saat, B. 4,5 saat, C. 6 saat, D. 7 saat. Doğru cevap B şıkkı 4,5 saat araç sürebilirler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize 8 Ekim 2016 tarihindeki ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.